Merhaba sevgili Terapi Odası izleyicileri. Bu videomuzda mevsimlerin geliyor olmasıyla birlikte farklılaşan ruh hallerinin biyolojik ve psikolojik farkındalıklarını konuşmak üzerine buluşuyoruz. Günün sonunda yaz ayları geliyor, daha enerjik hissediyoruz, hareket etmeye daha gönüllüyüz, motivasyonumuz daha yüksek. Yani bunun yazla bir ilgisi var mı? Yoksa pazartesi gibi mesele mi bu? Yani pazartesinin bir suçu yok diyoruz ya aslına bakarsanız. Günün sonunda gitmek istemediğimiz bir iş varsa her pazartesi bizim için bir dertli oluyor. Pazartesi sendromu dediğimiz şey gerçekleşiyor. Ya da diyet yapma konusunda çok dertliysek her başlayan pazartesi aynı şekilde biten diyetlerin günü olmuş oluyor. Acaba kışın da böyle bir derdi mi var? Kışın geliyor olması, enerjimizin daha düşük oluyor olmasıyla mı ilintili, yoksa yazın bizim için daha çekici tarafları olduğuyla mı ilgili? Belki bu perspektiften konuşuyor olacağımızı söyleyebilirim. Terapi odasında sıklıkla kişiler kış ayları geldiğinde daha depresif hissettiklerini, enerjilerinin düştüğünü, aslında olağan şartlarda zevk aldığı şeyleri yaparken kışın daha çok zorlandıklarını, kendilerini hareket ettirmekte daha güçlük yaşadıklarından bahsediyorlar. Peki yaz olunca ne değişiyor? Benim de aklıma burada şu geliyor. Şimdi üniversite öğrencileriyle çalışıyorum ya da işte proje bazlı çalışan bazı danışanlarım var. Orada bir oturup bir şeye fokuslanıp ya sınav dönemine ya işte proje bazlı bir şeye çalışmaları gereken kritik dönemler var. Diyor ki danışan, hocam diyor hava o kadar güzel ki. Yani bu havada ders çalışılır mı? Bu havada oturup veri analizi yapılır mı? Sonra başka bir seans oluyor. Tabii seans uzun da bir süreç, bir yolculuk günün sonunda. O gün de yağmur yağıyor mesela. Hocam vallahi bu havada da çalışılır mı? <laughs> Şimdi galiba konu havayla ilgili değil. Yapılması beklenen ya ödevle ilgili, ya sınava çalışmakla ilgili ya da veri analizi yapılacak konuyla ilgili oluyor. Şimdi bunu bir kenarda tutuyor olmakta fayda var. Bir de biyolojik tarafımız da var. Şimdi karanlık olduğunda ya da daha gri bir hayat olduğunda aslında dünya, kuzey ülkelerinden bakarak aslında bunu söyleyeceğim, daha depresif belirtilerin görüldüğü bir yer söz konusu oluyor aslında orası. Ekvatora doğru yaklaştıkça depresif belirtilerin daha azaldığına yönelik çalışmalar var. Bu ne demek? Çünkü melatonin denen bir hormonumuz var. Daha böyle karanlıkta, hatta çocukların bilhassa belirli bir saatte uyutulup belirli bir saatten sonra kesinlikle uyanık olmamalarını bekliyoruz ki büyüme hormonlarının da aktif olması için. Şimdi bu yetişkin dünyası için de bu böyle. Bu noktadan çıkışla şunu düşünmek gerekiyor. O zaman karanlık olduğunda melatonin o zaman daha fazla salgılanıyorsa enerjinin düşük oluyor olmasını sağlıyor bu. Serotonin dediğimiz ışıkla aslında gündeme gelen daha enerjik hissettiğimiz hormon daha çok düşüyor. Serotonin taşıyıcısı dediğimiz nörotransmitterler daha az salgılanıyor.
Ve günün sonunda daha kendimizi isteksiz, enerjimizin düşük olduğu bir yerde bulabiliyoruz. Belki de şunu düşünmekte de fayda var. Şimdi yaz ayları geldiğinde böyle daha aşkların, meşklerin, daha böyle hani seksüelite hareketlerin daha aktif olduğu, daha kişilerin yeni şeyler yapmaya merak duyduğu, keşfetmek için daha heyecan duydukları bir dönem olarak algılanıyor. Bu da bir noktadan çıkışı da aslında düşünebiliriz ki melatonin daha az salgılanıyor çünkü günler daha uzun, daha gün ışığına maruz kalıyoruz. Serotonin ve serotonin taşıyıcı nörotransmitterler aslında daha fazla salgılanıyor. Tabii bir de burada sirkadiyen ritim denen bir gerçeklik var. Yani aslında mevsimler bizim hayatta bir şekilde varoluşumuzla birlikte bizi duygusal regülatör kısmında da yardımcı oluyorlar. Yani bu ne demek? İşte günler daha çok uzadığında serotonin salgılanma olasılığımız ışıkla daha çok artıyor. D vitamini de daha çok alabiliyoruz. Serotonin daha fazla salgılanıyor olması, serotonin taşıyıcıları dediğimiz nörotransmitterlerin daha fazla salgılanıyor olmasıyla birlikte yaz ayları aslında bizim depresif duygulardan uzaklaşabilmemiz için bize yardımcı oluyor. Buna da aslında duygusal regülasyon konusunda katalizör görevi görüyor diye düşünebiliriz. O nedenle belki bu perspektiften baktığımızda daha işte 6 ay gece, 6 ay gündüz olan ülkelerde, kuzey ülkelerinde, daha günlerin daha kısa olduğu, daha fazla karanlık olan ülkelerde ekvatora yaklaştıkça depresyonun daha çok azaldığını ama kuzeye yaklaştıkça depresif belirtilerin belki daha doğru bir ifadeyle daha yükseliyor olduğunu konuşabiliriz. Şimdi buradan da aslında biraz kültürel meseleye bağlamak istiyorum konuyu. Burada da şimdi yaz ayları geldiğinde ekranlarda ne görüyorsunuz? Hep bir aşk dizileri var, değil mi? Hani kısa süreli böyle hızlıca böyle birkaç aylık yapılan aşk dizileri. Kimisi normal prime time sezonuna ya da işte normal kış sezonuna aktarımı olmayan diziler oluyor. Olanların da içeriği değişiyor. O ani olan o coşkulu aşk meselelerinden birazcık daha rutin iş hayatına dönüşler, daha böyle depresif konuların konuşulduğu, hatta aldatmanın, tutkunun, işte entrikaların olduğu konulara dönmeye başlıyor. Toplumsal olarak da yaz geldiğinde daha enerjik olmalısın, daha hareketli olmalısın, daha keşfe açık olmalısın. Yahu denize girmelisin, bir yanmalısın, bir bronzlaşman lazım. Hatta böyle bir sahilde bir poz keserek gezmen de gerekir. Aşk dediğin şey yazın olur. Ama bak dikkat et, yaz aşkı olmasın. Kısa sürelidir çünkü onlar gibi. Toplumsal background'da böyle bilgilerle de pompalanan bir sosyal medya kültürünün aslında kucağında gelişen bir konu da bu öte yandan. Peki aslında burada ne konuşmuş olduk? Hem biyolojik olarak bir background'u var bu işin. Çünkü yazın gün ışığı daha fazla oluyor olduğu için ve daha fazla D vitaminine maruz kalıyor olduğumuz için serotonin daha fazla salgılanıyor.
Ve bu ışıklı olan bir şey. Aynı zamanda D vitamini de enerji sağlayan da bir şey, vücudunda ihtiyaç duyduğu bir şey. D vitamini depoları bizim bulunduğumuz coğrafya bağlamında vücudun ihtiyaç duyduğu kadar yazında alabildiği bir vitamin olmadığını tıp doktorları zaten söylüyorlar. Ama bir biçimde kışa nazaran daha fazla güneş ışığına maruz kalıyor olmak D vitamini bağlamında işleri kolaylaştırdığı ile ilgili yayınlar da var. Şimdi serotonin fazla salgılanıyor, D vitamini alabiliyoruz. Serotonin taşıyıcıları dediğimiz nörotransmitterler daha fazla aktif olduğunda kendimizi daha enerjik, daha sosyalleşebilir ortamlar var. Yani sahile gittiğinizde İstanbul için, İzmir için söylüyorum, başka şehirlerde olan kişiler de bu perspektiften düşünebilirler, beni dinleyenler. En kötü alıyorsun kamp sandalyeni, arkadaşlarınla sahile gidiyorsun, sosyalleşiyorsun. Kışın bunu yapamıyorsun aslında. Dolayısıyla yazın daha enerjik, daha keşfe açık oluyor olmamız, yeni insanları ya da yeni kişileri, yeni ilişkileri görmek için daha radarlarımızın açık olduğu bir evre olduğundan, işte yaz aşkları dediğimiz kısımlarda, daha kendimizi enerjik hissettiğimiz kısımlarda depresif belirtilerin gerilediğini konuşabiliriz. Bu noktadan çıkışta da bazı depresyon yaşayan, depresyon semptomları gösteren danışanlar tabii ki terapi sürecinde farkındalıkları artınca bunu söylemiyorlar ama ilk başlarda farkındalık olmayana kadar bunu duyuyorum ben. Hocam bir yaz gelsin düzelecek. Hocam vallahi ben yazın böyle değilim. Kültürel o bombalandırmaların yapıldığı, yaz gelince hani her şey daha güzel olacak, daha enerjik olacaksın bilgileriyle bağlantılı da oluyor. Ya da aşk acısı çeken, kalbi yaralı, kalbinde zehirli oklar olan biri yaz geldiğinde işte daha enerjik olacağım ve yeni birilerini tanımaya daha açık olacağım diye kendini hazırlıyor oluyor. Kışın günahı ne? Yani kışta bunu pislik olsun diye bize yapmıyor sonuç olarak. Yani günler daha kısa çünkü dünyanın akışı bu şekilde. Daha fazla grilik var. Yağmura da ihtiyacımız var. Doğanın bizimle birlikte sürdürülebilir bir hayat yaşayabilmesi için aslına bakarsanız. Şimdi kışa da ihtiyacımız var, kara ihtiyacımız var, yağmura ihtiyacımız var. Tıpkı her duyguya ihtiyacımız olduğu gibi. Kışa da ihtiyacımız var. O zaman bu noktada melatonin salgılanmasının, ışığın daha az olduğu zamanlarda melatonin salgılamasının yüksek olması sebebiyle daha enerjimizin çökkün, daha uykuya yatkın, daha keşfetme konusunda, hareket etme konusunda daha zorlandığımızı biliyor olmak işleri kurtaracak şey olmuş oluyor. Ne demek? Yani o zaman ben şunu keşfedebilirsem, yazın daha çok sosyalleşebiliyorum, serotonin daha fazla salgılıyorum, daha hareket etmeye meyilim artıyor bilebilirsem, kışın o zaman kışa özel aktiviteler bulabilmek, kışın Arkadaşlarımla sosyalleşebilmekle ilgili yeni belki lokasyonlar, yeni alternatifli aktiviteler bulabiliyor olursam melatoninle birlikte yine de enerjimi koruyabileceğim, belki hani yazın kadar böyle wow şeklinde olmayacaksa bile o depresyonun içerisinde bir şekilde hani kaygan bir zeminde, grilikler içerisinde gezmek konusunda kendimi koruyabilirim. Tabii burada yine toplumsal olarak olan verilerle de baş etmek gerekiyor. Burada da baş edeceğimiz şeylerden biri de şu: yaz kış dediğim gibi coğrafyamız vücudumuzun ihtiyaç duyduğu D vitamini alma konusunda elverişli değil. Kaynaklar bunu söylediği için söylüyorum. O zaman D vitamini desteği alabiliriz. Bu bir şekilde takviye edici, destekleyici bir şey olabilir. Tabii ki herhangi bir fizyolojik bir problem varsa, biyolojik bir problem varsa bu konuda hekimden görüş alarak bunu yapıyor olmakta fayda var. Dolayısıyla bunu dışarıdan kendimizi yaz kış destekleyerek almakta fayda olabilir. İkincisi, yaz için farklı keşfedebileceğimiz lokasyonlarda aktiviteler buluyor olmak, kış için de başka sosyalleşecek alanlar buluyor olmakta fayda var. Ama belki de en temeli bunun bir biyolojik background'un olduğunu biliyor olmakta. Yani bu işin içerisinde serotonin var, bu işin içerisinde melatonin var. Şimdi bunun eğer kabulüyle birlikte kişiler eğer bunu kabul ederek hareket edebilirlerse aktiviteleri değiştirmeye başlıyorlar. Yaz için bunu yapabilirim ya kış için de şunu yapabilirim. Yazın yolda, işte yol kenarında, işte sahilde yürüyüp koşuyorsam o zaman acaba kışın spor salonu mu düşünebilirim? Hatta bazı spor salonlarının tavanlarının aydınlık camla yapılıyor olmasının background'u da buradan geliyor. Çünkü bir gün ışığına ihtiyaç var. Kapalı havuzlar tercih edilebilir. Tabii ki bunların hepsi bir biçimde ekonomik bir yere de bağlanıyor. Ancak zevk almanın, mutlu olmanın, keşfetmekle ilgili şeylerin hepsi parayla satın alınabilir bir şey değil. Anlaşabildiğimiz, anlaşılabildiğimiz ilişkiler kurmak için ne kadar paranız olursa olsun çok bir işe yaramıyor. Dolayısıyla mevcut arkadaşlarımız varsa bu şekilde bağ kurabildiğimiz, onlarla yazın başka bir aktivite, kışın başka bir aktivite şeklinde belki bunu kurguluyor olmak işe yarayabilir. Çünkü günün sonunda sosyal destekle de beslenen bir canlı olduğumuz için sadece hormonal meselelerden ibaret değiliz. Buna da ihtiyacımız var. Yapılan çalışmalar şunu söylüyor. Kişiler eğer yazın duygu durumum benim her zaman çok daha iyi olur, kışın her şey benim için sarpı sarar, eğer mitinden uzaklaşabilirlerse bu duygusal dalgalanmadan kendilerini koruyabiliyorlar diye bir kaynaklarımız var. Kaynak çalışmalar bunu söylüyor. Şimdi bu noktadan çıkışla yapılan tedavi yöntemlerinden biri de bir gruba ilaç vermişler. Serotonin desteği vermişler. Serotonin desteğiyle birlikte yani o kışın serotonin desteği verip depresif belirtilerin gerileyip gerilemediğine bakmışlar. Aynı eş zamanlı bir gruba da Işık tedavisi vermişler. Gün ışığı ama böyle beyaz floresan ışık gibi düşünmeyin. Ve ışık tedavisi vermişler ve aynı zamanda bilişsel davranışçı terapiyle terapi odasında bir çalışma yapılmış. İki grup karşılaştırıldığında etkinliğin aynı olduğu tespit edilmiş. Ama bir fark var. Tahmin edersiniz ki terapinin iyileştirici gücü olduğu için. Yazın da bu kişiler depresyona girebilirler. Yazın da duygusal dalgalanma yaşayabilirler. Dolayısıyla bu iki grup arasında yapılan çalışmada ilaç kesilmesi ve ışık kesilmesi durumu söz konusu olduktan sonra eğer bu bilişsel davranışçı terapi teknikleriyle terapiye gönül vermiş olan danışanlarda görülen farklılaşmada yaz kış olmaksızın takip eden boylamsal bir çalışmada ışık tedavisiyle bilişsel davranışçı terapi desteği alan kişilerin daha uzun sürede kendilerini bu mevsimsel depresyon dediğimiz kısımdan koruyabildiklerini keşfedilmiş olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu noktadan çıkışla belki de yazın kendimi daha iyi hissederim, kışın daha gri hissederim mitinden uzaklaşıyor olmak işleri kolaylaştırabilir sizin için. Bunun için belki de düşünmemiz gereken şeylerden birinin de biyolojik bir background'un olduğunu biliyor olmakta fayda var. Yazın olan aşkların geçici oluyor olmasının serotoninle bağlantılı olabileceği gibi düşüncelerimizin de çok büyük bir katkısı olacağını biliyor olmakta fayda var. Yani yaz geldi, yaz aşkı geçicidir gibi, aynı televizyondaki diziler gibi o mitten uzaklaşabiliyor olmak ve aslında doğanın bize gün ışığının daha uzun, gün ışığının daha kısa olduğu zamanlarda da duygusal regülasyon bağlamında bize yardımcı olmaya çalışıyor olduğunu da hatırlamakta fayda var.